Otokoç Bursa Nilüfer temsilciliğinden herkese merhaba. Ben satış danışmanı Büşra Arça. Bugün sizlere yüksek standartlar ve konforun birleştiği aracımız Sedan Lounge 1.6 dizel otomatiği tanıtacağız. Hazırsanız başlayalım. Aracımızda gündüz ön led farları, sis farı, krom ön ızgara, 17 inç elmas kesim alaşımlı çelik jant, krom kapı kolları standart olarak sunulmaktadır. Aracımızda 10 inç tablet ekran ve kablosuz CarPlay Android Auto desteği, otomatik klima ve kablosuz akıllı telefon şarjı standart olarak sunulmaktadır. Otomatik kararan dikiz aynası, hız sabitleme, otomatik far ve yağmur sensörü, park sensörü ve geri görüş kamerası, kör nokta uyarı sistemi mevcuttur. Kampanyalarımız ve araçlarımızla ilgili bilgi almak için sizleri showroomlarımıza davet ediyoruz. Sağlıklı günler dileriz.